Hortumunuzun dolanmasından ve onu taşımaktan yoruldunuz mu? Herkesin bildiği gibi hortumlar ağırdır, dolanırlar. Pratik olduğunu düşündüğünüz yöntemler bile sizi çileden çıkarabilir. Oysa sizin Cobra Hose'a ihtiyacınız var. İnanılmaz derecede genişleyen hortum. Şuna bir bakın. Suyu açın ve Cobra Hose otomatik olarak uzunluğunun 3 katına çıksın. Suyu kapatın ve Cobra Hose yine otomatik olarak birkaç saniyede eski haline dönsün. Bu olağanüstü. Sıradan 22 metrelik hortumlar çok ağırdır. Cobra Hose ise son derece hafiftir. 22 metrelik bir Cobra Hose yaklaşık 500 gramdır. Hayal edilemeyecek kadar pratik. Sadece suyu açın ve Cobra Hose 3 kat uzunluğa ulaşsın. İşiniz bittiğinde Cobra Hose yine otomatik olarak küçülecek ve kolaylıkla saklanabilecek boyuta dönecektir. İnanılmaz! Cobra Hose dayanıklı ve son derece güçlü bir ağdan üretilmiştir. Diğer hortumlar sürekli dolaşır. Patentli özel tasarımla Cobra Hose asla dolaşmaz. Hortumlarınızı saklamak sorun mu oluyor? İster inanın ister inanmayın. 22 metrelik bir Cobra Hose bir çiçek saksısına bile konabilir. Sıradan 22 metrelik hortumunuz bu haldeyken 22 metrelik Cobra Hose ise sadece bu kadar yer kaplar. O kadar hafif ki onu çocuklar bile kullanabilir. Çiçeklerinizi sulamanın dışında arabanızı yıkamak da artık çok kolay. İşiniz bitince arabanızın koltuğunun altına bile sığacak kadar küçülebilir. Cobra Hose'a sadece 39 lira 90 kuruş ödeyerek sahip olabilirsiniz. Cobra Hose dünyadaki hiçbir hortuma benzemez. Cobra Hose otomatik olarak uzunluğunun 3 katına çıkar ve saniyeler içinde eski boyutlarına döner. Eğer hemen ararsanız bu özel 8 değişik sulama kademeli su tabancası ücretsiz sizin olacak. Hemen